Nedir? efendim hızlı taksiriden çıktıktan sonra Türk Hava Yolları'nın durma gibi bir niyeti yok mu? Farklı bir durum mu var? Yok efendim aslında durması gerekiyordu gördüğümüz kadarıyla iletelim kendisine. <laughs> Anlaşıldı. Uçuş niyetsizliği yaratıyor. Tekrar ikaz ederseniz sevinirim. 9 yılı bir iski alındı herhalde. Efendim biz de terk edeceğinden, terk edeceğinden önce oldu diyoruz ama terk ben de farkındayım. Teşekkür ederim. Herhangi bir şekilde geçmediniz, farkında da değilsiniz. Lütfen bundan sonra daha dikkatli olun. Efendim geçip geçmediğini ben karar veririm. Siz karar veremezsiniz. Bu bir kişi ister halledin. Siz de taksinizi yapalım. Gördüm ben, farkındayım ne yaptığımı. Hiçbir şeyin farkında değilsiniz. yeri biz de görebiliyoruz. Yani en an ışıklarda gözüküyor. İyi uçuşlar olsun. Efendim, sekansı panik yaptı onun için. Ben anlaşıldı. Gerekli e, durum olursa e, bildiririz konuşurken ikinci kez kulüde böyle konuşuyor. Durumu rapor edeceğim bilginiz olsa siz de rapor edin olur mu? Lütfen kefal, lütfen frekansını meşgul etmeyin. Bu dair rapor edeceğim. haberiniz olsun. İkinci durum değil, siz önce kendinize bakın lütfen. Bu kanalda meşgul etmeyin, devam edin. Tabii ki ortamda. Zaten yani bu hafta şetik kaptanının bir problemi varsa çıkışta bekliyorum. Gelsin görüşelim kendisiyle. kendisiyle. Görüşelim canım, görüşelim. Bekliyorum, çıkışa gel. Arkadaşlar ayıp olur.